Arkadaşlar, herkese iyi akşamlar diliyorum. Umarım herkesin keyfi yerindedir. Microsoft SQL Server eğitimimize kaldığımız yerden tüm hızımızla devam ediyoruz. Bugün yeni bir konu değil ama böyle kısa bir bilgi amaçlı vereceğimiz bir yapı. Union yapısı arkadaşlar. Şimdi join kavramını işlemiştik zaten. Join kavramındaki mantık neydi? İlişkisel bir tabloda bağlı bulunduğu ilişki yapısında bize istediğimiz şekilde birleşik bir yapıda bir sorgu sonucunu döndürüyordu. Bu sorgu sonucunu nasıl döndürüyordu? Yan yana sütun bazlı şekilde döndürüyordu. Union yapısı da join yapısına benzer bir amaçla kullanılıyor. Join kadar karmaşık değil. Join kadar da çok sık kullanmazsınız, onu söyleyeyim. Bu da verileri alt alta birleştiren bir yapı. Yine farklı tablolardan verileri çekebilirsiniz. Çekilen verileri sadece alt alta, yani satır sayısını çoğaltarak bize totalde gösteren bir sorgu yapısı. Hemen basit bir şekilde gösterelim bir new query açıp. Şimdi örneğin bu arada hastaneye bir geçiş yapalım. Select yıldız from hastane ve select yıldız from doktor tablolarımızı bir çekelim arkadaşlar. Şimdi ben bu iki tabloyu böyle ayrı ayrı çektiğim zaman gördüğünüz gibi sonuç iki ayrı tabloda alt alta bu şekilde gösteriliyor. Şimdi mesela hasta adı ve soyadı ve doktorun adı soyadını ayrı ayrı çekmeye çalışalım. Bakalım nasıl bir sonuç verecek. Hasta alt tire ad virgül hasta alt tire soyad from hasta tablosundan bunu çekecek. Diğeri de doktorun ismi virgül doktorun soy ismi from doktor tablosundan. Şimdi şu ikisini çalıştırdığımız zaman ne yaptı arkadaşlar? İstediğimiz kolonları istediğimiz yapıda bize getirdi. Üst tarafta bir tane tablo hasta tablosundan çektiğimiz verileri. Alt tarafta ise doktor tablosundan çektiğimiz doktorun ismi ve soy ismini barındıran iki yapıyı bize çekti. Şimdi bizim amacımız bu iki tabloyu alt alta devam ettirmek. Nasıl yani? Şimdi şurada görmüş olduğunuz toplamda 5000 tane satıra şurada görmüş olduğunuz 499 satırı birleştirip bize toplamda 5499 satırlık bir veri seti oluşturacak Union yapısı arkadaşlar. Şimdi şu arayı bir açalım.
Şimdi burada dikkat etmemiz gereken nokta, eğer iki tablo arasında çektiğimiz verilerde herhangi bir tekrarlık bir durum varsa, hani iki tabloda da aynı verileri barındırma gibi bir yapı bulunuyorsa Union yapısı bunu getirmeyecektir arkadaşlar. Var mı yok mu bilmiyorum ben tablomda, yani hem hasta tablomda hem de doktor tablomda çektiğim kolonlarda bir tekrarlı veri var mı? Onunla ilgili bilgim yok. Onu da birlikte göreceğiz arkadaşlar. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken birkaç nokta var. Hemen kısaca onlardan da bahsedeyim. İşte join yapıları bunları iki tabloyu yan yana birleştirirken union yapıları alt alta birleştirme şeklinde devam edecek. Bunu söylemiştik. Join yapıları ilişkisel veri tabanı, yani tablolar arasında bir ilişki olmasını şart koşarken union yapısında böyle bir şey şart değil arkadaşlar. Yani ilişki olmayan tablolar arasında da verileri çekme işlemi yapabilirsiniz. Verileri çektiğimizde, yani birleştirme işlemi yaptığımızda şurada görmüş olduğunuz sonuç kolon isimleri, birleştirme yapılan tablolardaki en üstte yazdığımız sorguda neyse o gelecek. Yani biraz sonra birleştirme işlemi yaptığımızda hasta adı ve soyadı şeklinde bir kolon ismi oluşacak arkadaşlar. Doktor ad ve soyad kolon ismini kabul etmeyecek. Çünkü en başa yazdığımız sorgu yapısı bu şekilde. Çekeceğimiz sütun sayıların birbirine eşit olması gerekiyor. Yani üst tarafta hasta adı ve soyadı şeklinde iki sütunumuz varken ikinci çekeceğimizde doktorun ismi, soy ismi ve cinsiyeti gibi üçüncü bir sütun yapısını eklersek union yapısı burada çalışmayacaktır arkadaşlar. Çektiğimiz verilerin, pardon, kolonların veri tiplerinin aynı olması gerekiyor. Hasta adı, soyadı, doktor adı ve doktorun soyadı. Bunların aşağı şekildeki, yani hastanın ismiyle doktorun ismi, hastanın soyadıyla doktorun soyadının aynı veri tipinden oluşması gerekiyor arkadaşlar. Dediğim gibi union tekrarlı verileri getirmeyecektik. Şimdi amaç birleştirmek. Kurulumu çok basit arkadaşlar. Sadece araya union denilen yapıyı yerleştiriyoruz. Şimdi bir daha çalıştıralım şöyle. Aşağı geldik. Toplam ne kadardı? Şimdi 499 burada, 5000'de hastada 5499 tane verinin gelmesi gerekiyor. Deneyelim eğer tekrarlı veri yoksa tabii. Execute ettim. Şimdi öncelikle ne yaptı? En yukarıdaki sorgu yapısındaki kolon isimleri neyse onu bir kere buraya getirdi. Doktorun adı ve soyadını burada görmezden geldi arkadaşlar.
Toplamda 5498 bir tane tekrarlı veri tespit etmiş. Onu getirmedi arkadaşlar. Hangisi olduğunu bilmiyorum. Union yapısının genel kullanım mantığı aslında bu şekilde. Şuradaki sütun isimlerine farklı bir isim yukarıdaki sorguyu kullanarak verebiliriz arkadaşlar. Mesela hastanın adına ne diyelim? Ad takma ismini, soyadına da soyad takma ismini verirsek artık sadece burası ad ve soyad şeklinde bize gelecektir. Yani yukarının hasta ad ve soyadı yerine ad ve soyad yapılarını buraya getirmiş oluyoruz arkadaşlar. Eğer tekrarlı verilerin de gelmesini istiyorsak, yani herhangi bir veri kaybının yaşanmamasını istiyorsak Union yerine Union All dediğimiz yapıyı kullanacağız arkadaşlar. Union All yapısı ise şu anda 5498 veri varken toplamda ne kadar olması gerekiyordu? 499 bura, 5000 de bura, 5499 olması gerekirken Union kullanırsanız 5498 ama biz Union All kullandığımız için bunu 5499 şeklinde bize getirdi arkadaşlar. Yaptığı işlem neydi? Gitti ilk sorgumuzdaki hasta adı ve soyadını aldı. Onu bir oluşturdu burada. Daha sonra doktor ad ve soyadı aldı. Onu da aynı veri tipinde olduğu için ve union yapısını kullandığımız için aşağı doğru bundan sürükleme işlemi yaptı arkadaşlar. Union'un basit mantıkla birleştirmesi bu şekilde. Yani ne işe yarar? Bu şekilde farklı tablolardaki toplam verileri görmemiz gerektiğinde böyle bir union yapısını kullanabiliriz. Başka nasıl bir örnek verebilirim diye düşünüyorum. Şurayı bir yorum kısmına getirelim. Yine hastanın adını alalım. Buna ad diyelim. Hastanın soyadını alalım. Buna soyad diyelim. Bir de ne yapalım arkadaşlar? Yaşı hesaplatalım. Date diff yıllık bazda hasta DGM tarihi bu şekilde yaptık diye hatırlıyorum. Bir de günümüzdeki get date yapısını şöyle kapatalım. Buna da yaş diyelim arkadaşlar. Nereden çekecek bunu? Hasta tablosundan çekecek. Aşağı indim. Bir boşluk bıraktım. Union All yapısını kullanıyorum. Şunu aldım, buraya kopyaladım.
Şuradaki as'leri sileyim. Herhangi bir şeye ihtiyacımız olmayacak bundan. Çünkü yukarıdaki yapıyı kullanacağı için Union yapısı, herhangi bir as kullanmanıza gerek yok. Şunları doktorun adı virgül doktorun soyadı ve şurası da doktorun doğum tarihi şeklinde nereden alacak tabii ki? Doktor tablosundan alacak. Bakalım, bir çalıştıralım. Ne yapacak arkadaşlar? Neyi yanlış yaptık? Şunu. Şuraya virgül atmadık ondan dolayı. Geldik. Ne yaptı? Bize yine 5499, yani 5000 hasta tablosundan, 499'da doktor tablosundan isimleri, soy isimleri ve yaşlarını getiren bir yapı kurgulamış olduk arkadaşlar. Şunu da isterseniz order by yaş diyerek sıralama işlemini yapalım. Tekrar çalıştıralım. Büyükten küçüğe, en büyük yaştan en küçük yaşa doğru verileri getirmiş oluyor arkadaşlar. İlerleyen süreçlerde karşımıza çıktıkça yine kullanırız Union yapısını ama genel mantığıyla en basit yapısıyla bu şekilde kullanılıyor. İki tabloyu birleştiriyor. Herhangi bir join gibi ilişkisel bir yapı olmasına gerek yok arkadaşlar. Join yapısı sütun sütun birleştirirken bu birleştirme işlemini satır bazlı yapıyor. Yani aşağı doğru çoğaltarak yapıyor. Üstteki sorgudan hangi kolon ismini getirirseniz veya hangi kolon adını verirseniz sonucu o kolon ismiyle bize döndürüyor. Kolon sayılarının eşit olması gerekiyor arkadaşlar. İşte hastanın adı, soyadı ve tarih, yani yaş olarak 3 tane yukarıdaysa adı, soyadı ve yaş olarak 3 tane de aşağıda olması gerekiyor. Bunların veri tiplerinin aynı olması gerekiyor arkadaşlar, Union yapısını kullanabilmeniz için. Kısa bir video oldu ama böyle hap gibi bilgi derler ya. Umarım işinize yarar arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle.